Hey siz ikiniz. Vay canına. Tüm bu harika malzemelere bir göz atın. Kesinlikle harika bir pasta yapacak. Bu lezzeti ne yapacağız? Bakalım Nena'nın stratejisi neymiş? İkramlara gazoz döküyor. İşte diğer adım. Jöle tozu. Bunun nereye gittiğini biliyorum. Tatlı jöle. Gökkuşağı pastasında kim gökkuşağı jöleleri istemez ki? İşte sırada rengarenk süslemeler. Ve o bizim, hepsi bizim. Hadi kızım, denemelisin. Dilimle bakalım. Ve sırada tadına bakmak var. Gökkuşağı mükemmelliği senindir. Glok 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 glok. Ah, ilaç gibi geldi. Acaba Rina ne yapıyor? Ayçiçek yağı. Güzel güzel. Bence tamamen değişik şeyler peşindeyiz. Ha? Köpüren şeker. İşte oldu. Bu mükemmel bir lav lambası. Nena, biraz ister misin? Pekala, bir takas. Güzel işte. Artık herkes çok mutlu. Bekle, Nena, açma. Ah, ah, neler oluyor? Her taraf lav oldu. Çok fena. İyi seyirler kızlar. Ah. Ne yemek var? Açın bakalım. Wow, şekerler. Harika. Çikolata tabağı ve sakızlı tabak. Her ikisi de uber lezzetli. Denesem de taraf seçemezdim. Yiyelim mi? O kadar da hızlı değil. Onunla yemek yapıyoruz. Julie bir şeker şırıngası yapıyor. Buradaki sürece güvenin arkadaşlar. <gasps> Sık hadi. İşte. Çikolata şurubu hizmetinizde. İyi eğlenceler Jules. Hindistan cevizi ve karamel çikolatalarıyla mı? Harika. Yine yine. Ve böylece bütün atıştırmalıklar bitiyor. Onu kim suçlayabilir ha? Aa, Julie biraz. <laughs> O kadar iyi değil mi? Ve hepsi gitti. Tanrım. Bal kendi küçük lezzet macerasına hazır. Jöle tarzı. Bu iyi bir yemek ya da daha doğrusu bulamaç. Tabağının her yerine koyuyor. Şimdi daha fazlasını ekleyin. Bu sefer farklı bir renk. Ne planladığını merak ediyorum. Lezzetli olsan iyi olur. Mavi de çok yakışacak. Bal, neredeyse bitirdin mi? Ne yaptığını görmek için sabırsızlanıyorum. Üstüne de serpiştirelim. Aman tanrım, bu gerçek mi?
Rengarenk jöleli kat kat pasta. Artık yemelisin kızım. Lütfen bol ye. Bunu hak ediyorsun. Ah, ağzım sulanıyor. Fantastik görünüyor. Sadece vay diyorum. Bu akıllara durgunluk veriyor. Kesinlikle müthiş. Julie, şu güzel pastaya bak. Pekala. Hayır, hiçbiri senin değil. Hepsi balın. Uh-oh, Julie onu kazanmak için var. Ya da yok etmek için. O pasta dayanamayacağı sıcaklıklara kadar ısıtılıyor. Bu harika şeye güle güle deyin. Çünkü şimdi yapışkan bir şeyden başka bir şey değil. Ah, aman tanrım. Ah Julie, neden ah neden? Ah kızlar. T için eller serbest. Yaşasın. İyi için elsiz yeme mücadelesi. Woohoo! Hadi başlayalım. Merhaba, bana atıştırmalıkları gösterin. Muhteşem görünüyorlar ve öyleler de. Ama eller olmadan pek temiz değil. <laughs> Zavallı Esa. Aynı şey Tracy'miz için söylenemez. Eller serbest. Olasılıklar sınırsız. Çok iyi. Bunlar ekşi biberon mu? Şuraya bakın. Elsa hala mücadele ediyor. Ah, ne gün ama. Elsa'yı daha fazla izleyemem. Ona şu an çok gıcık oluyorum. Buldum. Ha? D bir biberon mu? Aynen öyle. Süper bir iksir yapıyoruz. Ve sanılanın aksine bebekler için değil. Neredeyse hazır. Hadi hanımefendi. Balak balak. Ah, Elsa için çok üzülmüyor musun? Kesinlikle. Tracy, ona da biraz verebilir misin? Evet. Ama bir dakika, hazırlamamız gereken bir şaka var. O jöle biberonun üstünde çok sakat duruyor. Aslında olay da bu zaten. Olamaz. Ona dökmemizi ister misin? Tabii ki. Bu kadar ısrar ediyorsan. Ay, hay aksi. <laughs> Tamam. Hadi seni temizleyelim, olur mu? Vay canına, bu da ne? Ayıcıklar. Çok güzel. Elsa'nın küçük tatlılarına bakın. Ve Tracy'nin dev jölesi. Hadi bakalım. Hadi onları yiyelim. Elsa'nın bir sıkıntısı yok. Koca bir ayıcık ordusu var. Tracy, koca ayıyı ortaya koy.
Koca ayı konser mi veriyor? Ha! Tracy, sen muhteşemsin. Ah işte bu. Yaratıcınla tanışma zamanı koca ayı. Muhahaha! Eriyor. Hay aksi, neredeyse tamamen eridi. Sadece ufak ayıcıklar kaldı. Vay, burası sıcak olmaya başlıyor. Bak, jöle çikolatanın her yerinde. Ve onu yemek çok lezzetli olacak. Oo baby, erimiş jöleye batırın. Oo, tadını çıkarın kızlar. İkisi birlik olunca neler olabileceğini görüyor musunuz? Lezzetli ikramlar için hazır mısınız? Ah evet, hadi açın. Harika! Nefis jelibonlar. Çok lezzetli. Keyfini çıkar Dan. Betty'nin ise çikolatalı kolası var. Ne kadar da leziz. Hadi ısır bakalım. Tam nokta atışı değil mi Beth? Acaba içinde ne var? Şeker. Yani bir sürü şeker. Dan'le lezzetli bir takas yapmak ister misin? Bu bir anlaşma. O şişeyi şekerle dolduruyor. Acı sos mu? Betty'nin yarışmaya bunun için katıldığını sanmıyorum. Ateş! Şimdi sıra şakamızda mı? Bu çocuk ne planlıyor? Sanırım birazdan öğreneceğiz. Deni ballı bir jöle yapıyor. Şeker kaplamalarıyla birlikte. Ah, harika görünüyor. Hayır Betty, bir ısırık bile alamazsın. Ah, sen şimdi görürsün Deni. Sıkışmış. Bir planın mı var? Bam! Neler oluyor? Deni, iyi misin? Vay, çok iyi görünüyor. Hadi açın şu tepsileri. Ah baby, süslü bir çikolata mı? Peki Rina için? Hiçbir şey mi? Bu hiç adil değil. Ha, en azından Nena'nın hayatının en güzel zamanını geçireceğini biliyoruz. Bir fikri var. Al şu altını. Ah, sen bir dahisin. Harika. Altın ışıltılı pasta. Şimdi bu kötü çocuğu kırma zamanı. Vay! İçinde daha fazla çikolata var. Aman tanrım. Bu şimdiye kadarki en iyi gün. En azından Nena için. Rina, kaçırıyorsun. Harika, harika. Bu göz bebekleri nereden geldi? Hiç önemi yok. Onlardan nefis bir pasta yapıyor. Aha!
Bekle. Bir fikrim var. Kurut. Dur bakalım. Hey altın kız, çok şık görünüyorsun. Ha? Dondun mu? Yeni metalik görünüme bayıldım. Hiç endişelenme, pastan benimle güvende. <laughs> Hadi açın bakalım. İşte bu. Şeker. Çok tatlı ve nefis. Mel'inse solucanları var. Oho. Aa, şimdi sıra sende. Kova dolusu şekerli kız. Çok şanslısın. Evet, ikiniz de gözlerinize ziyafet çekebilirsiniz. Ha? Bir fikrim var. Deni bir şey deneyecek gibi. Ama sıradan bir dondurma yapmayacak. İzleyip görelim. Jelibon ve gazoz ekliyoruz. Şunu söyleyebilirim ki daha önce böyle bir şeyle kesinlikle karşılaşmadınız. Bitti mi? Harika. Mel, bunu tat bakalım. Ha, evet. Bu pipetleri kullanmalısın. Hadi izleyelim. Onları bir araya getirelim, birer birer. <laughs> Betty! Ballı jölen mi var? Aman tanrım. İşte bu. Lollipopu batırın ve şimdi üstüne jöle ekleyelim. Ah evet. Harika görünüyor. Şimdi de lollipopu batıralım. Çok güzel görünüyor. Ah harika. Bu manzaradan dolayı herkes çok mutlu. Mel, hadi bu planı uygulamaya koyalım. Gönder bakalım. Alabildiğin tüm şekerlemeleri hüplet Mel. Bu sırada Deni'nin jöleli dondurmaları hazır. Leziz. Hayat size güzel be. Dan, bak bakalım neler yapabilirsin. Şaka yapmak için mükemmel bir fırsat. Aa, şeker tabağına düşüyor. Üzgünüm kızlar, bu oldukça zekice. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Her zaman yeni videolar çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Şimdi bu kamera arkası görüntülerin tadını çıkarın. Ah evet. Bir dahaki sefere görüşürüz. Hoşçakalın.